Arkadaşlar bugün bir yayın gözlemledim. Bu Maraş depremi sonrasında bir jeoloji mühendisinin açıklamaları dikkatimi çekti. O açıklamalardan birisinde işte her jeolojik yapının fay olmadığı şeklinde özetleyebilecek bir açıklaması söz konusuydu. Bu itibarla ben bir jeofizik mühendisi olarak bazı açıklamalarda, tecrübelerime istinaden açıklamalarda bulunmanın önemli olacağı kanısındayım. Şimdi e, arkadaşlar yani bu doğru. Yani e, görsel olarak her gözlemlediğiniz yapısal e, farklılaşma, diferansiyasyon fay şeklinde değerlendirilmemesi gereken bir boyuttadır arkadaşlar. Yani bu ülkemizde maalesef çok sıklıkla yapılan bir hata. E, şimdi jeofizik terminoloji içerisinde ele alındığında e, biraz bilgiler aktarmaya çalışacağım bu nokta itibariyle. Örneğin işte e, G I S e, biliyorsunuz coğrafi bilgi sistemleri gelişim e, açısından dinamik bir yapı sunmakta. E, çeşitli teknikler doğrultusunda, e, data yapıları doğrultusunda e, çizgisel yapılar çıkarılabiliyor. Birçok arkadaş değerlendirilecektir. Şimdi işte bu tarz e, çizgisel çıkarılan yapılar doğrultusunda e, saha işte konusunda tecrübeleri olan jeoloji, jeofizik mühendisleri e, bir işte bilgilerine koşut olarak bir e, destekleyici ve tamamlayıcı olarak bir e, yoruma gidebiliyorlar. Bu tabii ki ama yine her zaman e, doğru bir noktada yer alıyor mu? E, burada da tabii belli e, bir e, yanılma payının durumunun olacağını göz önünde bulundurmalısınız arkadaşlar. E, bunun dışında bu tarz mesela işte çıkarılan e, lineer e, dağılım haritaları e, sonrasında çeşitli amaçlarla uygulamaya yönelik jeofizik çalışmalar kapsamında e, ele alınan so- e, sonuçlar oluyor arkadaşlar. Yani burada işte bir yapısal unsurun anlaşılması durumunda işte e, e, uydu datası noktasında çıkarılan lineerliğin e, doğrulamış oluyorsunuz. Bu şekilde özetleyebiliriz. Bunun dışında doğrudan e, yapının algılanmasına e, odaklı sistemler de e, söz konusu. Örneğin işte biliyorsunuz benim aklıma ilk gelen bu A B M'in V L F e, sistemi var arkadaşlar. L tipi çok kullanışlı. Yani böyle bir e, sistemle de işte bir konfirmasyon doğrulamaya e, gidilebilmesi mümkün olabiliyor arkadaşlar. Yani e, özet olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, Çizgisel yapı determinasyonu konusu gerçekten oldukça zor bir konu. Yani hele doğrudan yani sahada görmüş olduğunuz farklılaşmaya dayalı olarak buradan fay geçiyor şeklinde, fay var şeklinde, yapısal bir unsur var şeklinde açıklamalarda bulunmak çok e, bence e, sıkıntılı bir noktada yer alır. Yani özellikle belli bir e, amaca, uygulamaya yönelik ele alınan bazı çalışmalar açısından ele alındığında son derece yani böyle tek veriye dayalı olarak determinasyonlarda bulunmak e, son derece riskli. Yani anlatımlarımdan da değerlendireceksiniz. E, oldukça tecrübeli bu alandaki saha gözlem itibariyle tecrübeli e, mühendislerle çalışılması gerekiyor. Bunun dışında bazı işte ön bilgiler ve e, jeofizik e, veriler doğrultusunda da destek alınması, e, bir bütün şekilde bu itibarla bir değerlendirmeye gidilmesi e, son derece en e, yani akla yatkın e, çözüm olarak e, ifade edebilmemiz mümkün. Yani bu konu bu şekilde ifade yani edebileceğim bir noktada yer alıyor. Bu arada e, o yayını da e, video altındaki link üzerinden paylaşacağım.